Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Excel makro konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni başladık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ee, süreç anlamında e, şöyle anlatayım ben size arkadaşlar. Excel'i yani Excel'i sıfırdan başlayıp dashboard yapısının bitimine kadar bir video silsilesi çekmiştik ama e, makroda konu o kadar çok yok ama e, çok fazla örnek yapacağız. Öğrendikçe örnek çözmeye çalışacağız. E, o yüzden bu konunun e, çok daha önemli olduğunu düşündüğüm için e, daha yavaş ilerleyeceğiz. E, elimden geldiğince bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Güzel sonuçlar da doğacaktır, inanıyorum. E, dediğim gibi Excel'de makro konusuna başlarken işte programlama dili nedir? Algoritma nedir? Ee, işte Visual Basic for Application dediğimiz V B A nedir? Makro nedir? Gibi ufak bir başlangıç yapmıştık. Daha sonra makronun güvenliği, e, ayarlar kısmına öyle biraz bakındık sadece. Bugün de e, sizlere bir kod silsilesinde işte açıklama nasıl eklenir ya da e, kodun devamlılığı nasıl sağlanır şeklinde e, yine kısa kısa bilgiler vereceğim. E, muhtemelen bu videodan sonra sabitler, değişkenler, döngüler diye yavaştan e, ilerlemeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Alt F on bir ile ben yapımı bir açtım. Şöyle arka planda da şurada dursun. Öncelikle gelip bir yeni bir modül yapısı açalım. Bir kod yazacağımız alan. <clears throat> Şunu daha önce de videoda yaptığım, yapmıştık herhalde. Bunun ne olduğunu da sizlere daha sonra anlatacağım. Sub örnek dediğimde Enter'a bastığımda bir sub örnek dediğimiz işlev bizim isim, yani bir makroya verdiğimiz isimdir örnek. End sub kısmı ise artık e, kodlamanın bittiğini gösteren bir yapıdır. Bu iki aralığa yordam demiştik. Şimdi bu iki aralıkta kodlamaya başlamadan önce biz kodlama yaparken Kod e, çerçevesi içerisinde bazen unutmamamız gereken yerleri not almak isteyebiliriz. E, uyarı niteliğinde yazılar yazabiliriz. O yüzden bizim buraya yazdığımız bir metinin, bir karakterin Excel tarafından kod olarak algılanmaması için e, bazı işlevler yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi şu anda kodlama işlemine hala girmedik ama sadece e, kod yazarken bir comment yapısı nasıl oluşturulur? E, yani bir açıklama nasıl eklenir? Bir not nasıl tutulur? İşte örneğin bir kod yazıyoruz. O kodun yanında bununla ilgili bir not e, hatırlatma metni yazabiliriz gibi. İşte yazdığımız karakterlerin metinin Excel tarafından e, kod olarak algılanmamasını istediğimiz için bu yapıyı kullanıyoruz. Şimdi bir kod yapısında Excel V B A'da üç farklı şekilde açıklama eklenebiliyor. Ama en basiti arkadaşlar bir tek tırnak işaretini koyduğumuz andan itibaren Excel bir sonraki satıra geçe, geçene kadar e, buradaki işlevi kod olarak görmez. Örneğin kodlama başlıyor dediğimde ya da kod içerisine de şuraya alalım. Kodlama başlıyor dediğimde gördüğünüz gibi artık burası bir yeşil renge döndü arkadaşlar. Bunun anlamı şu. Excel burayı, yani buradaki tek tırnaktan sonraki işlevi bir sonraki satıra geçene kadar e, kod olarak görmüyor. Sadece bizim normal Word dosyasına, Excel dosyasına yazdığımız bir metin, bir karakter e, gibi algılama yapıyor. Bu ne işimize yarıyor? Dediğim gibi bir kod yazarken yanında açıklama, hatırlatma gibi yapının içerisinde bulundurabileceğimiz e, bir yapıdır arkadaşlar. E, bunu en kolay bu şekilde yaparsınız. Birden farklı şekiller de var. Onları da göstereyim ama dediğim gibi e, tek tırnakla başlatmanız bunun için yeterlidir arkadaşlar. Diğer bir e, yapısı, eğer Excel'e R E M kodunu girersek R E M kodundan sonra yazacaklarımız bizim için yine hatırlatma işlevi görüyor. Mesela kodlama başlıyor deyip Enter'a bastığım zaman R E M kodlama başlıyor dediğimiz yapı bizim için yine bir açıklama değeri, değeri olan bir yapıya dönüşüyor.
Üçüncü bir yapı, mesela kodlama başlıyor dediğimde Enter'a bastığımda herhangi bir tırnak ya da e, herhangi bir rem yapısı kullanmadığımdan dolayı bunu Excel şu anda kodlama işlemi yapmaya çalışıyor. E, tabii run yapmadığımız için herhangi bir hata, hatayla karşılaşmadık. Bir üçüncü yapıysa View kısmından Toolbars kısmına geliyoruz. Buradaki Edit yapısı. Edit yapısını açtığımda, niye açmadı? Bir daha bakalım. Bir saniye. View Toolbars. Heh, edit kısmı buraya geldi. İsterseniz buraya da yerleştirebilirsiniz düzenleme yapısını. Şurada gördüğünüz comment block ve uncomment block yapısı. Ee, mesela kodlama başlıyor, hayırlı olsun dediğimde şuradaki yapının tamamını bir comment, yani açıklama metni olarak görebilmem için seçtikten sonra buradaki comment block yapısına basıyorum. Zaten gördüğünüz gibi başlarına birer tırnak işareti koyuyor. Yine silmek için uncomment block yapısına bastıktan sonra e, burayı artık comment yapısından çıkartmış oluyor. E, kafanız karışmasın, sizin için en kolay hangisiyse onu kullanın ama genel anlamda tek tırnak işareti e, bu işlev için yeterli bir e, yapıdır arkadaşlar. Şunu da şuraya yerleştirebiliriz. Bir açıklama, bir hatırlatma metnini tek tırnak işaretiyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Diğer anlatmak istediğim konuysa, niye gelmedi bir saniye. Heh. Diğer anlatmak istediğim konu ise arkadaşlar, e, uzun bir kod yapısı yazabiliriz. E, bir sonraki satıra geçiş olabiliyor. Eğer bir kod yatay anlamda sığmayıp bir alt satırda devam ettiğini belirtmek istiyorsak bir alt çizgi işareti kullanmamız gerekiyor Visual Basic'te arkadaşlar. Örneğin e, şuradaki A bire kodlamanın ana yapısı Hello World yazalım. Şimdi şöyle bir örnek yazıyorum. Active Sheet Range Tırnak içerisinde içinde A bir diyorum. Font bold eşittir true dersem burada yazdığım A bir hücresi içerisindeki metin, karakter vesaire neyse bunu kalın yap diyorum. F beş ile ya da buradaki run tuşuyla çalıştır işlevi yaptığımda gördüğünüz gibi buradaki hello world yapısını kalın hale getirdim. Ya da bunu dediğim gibi false yaparsanız tekrar düzenlersiniz. Ha, burada anlatmak istediğim şu. Mesela bu belli bir yapıdan e, uzun gitti. Mesela false'u alt tire yapıp bir alt tire yapıp e, bir altına kodu devam ettiğini gösterebilirsiniz. Ama burada bir yanlış nokta var. Mesela F beşe bastığında hata verecektir. Bunun sebebi şu. Alt tire kullanıyorsanız alt tireden önceki ve sonraki arasında birer boşluk bırakmak zorundasınız. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi yani ikisi arasında kalmak zorunda alt çizgi. Mesela şu anda kodumuz tekrar çalıştı. Bunu şuradan bir boşluğu kapatırsak F beş dersek gördüğünüz gibi hata veriyor. Bu önemli bir yapıdır. Ee, kullanılır, ihtiyaç duyulur. Onu söyleyeyim. Ee, tekrar mesela false yapıp F beş yaparsanız kalınlaştırıp e, kalın yazı tipine, yani bold yazı haline getirebilirsiniz. Böyle bir şey öğrenmiş oldunuz. Ya da mesela hmm, ne yapalım? M S G box, buraya da hello world yazdıralım. Bu da Excel'imizde bir mesaj yapısı. Yani ee, şöyle göstereyim ben size. F beşe bastığınızda Excel size e, bir mesaj kutusu veriyor. Hello World diye. Bunu alta geçirip alt bir satıra geçip F beş yaparsanız gördüğünüz gibi e, bunu hata olarak karşılaşırsınız. Bir alt çizgi yapıp F beş yaparsanız yine hatayla karşılaşırsınız. Amaç neydi? Bir saniye. Bir boşluk ve F beş derseniz bu sefer kodun çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. E, bu message box yapısını da kullanacağız. Onu da söyleyeyim. Ee, kısaca anlatmak istediklerim bunlardı. İlk giriş anlamında böyle basit şeyler ama e, önemli noktalar aslında. Basit ama önemli noktalar olduğunu düşündüğüm e, konularda böyle kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. E, örnekler çok fazla olacak. Zaten bunun tamamına yakını uygulamadır. E, e, Visual Basic yapısının.
Ama ana temel şeyleri öğrenelim. İşte döngüler nedir, sabit nedir, değişken nedir, yapılar nedir? Bunları öğrendikten sonra artık farklı farklı işlevler yapabiliriz. Hatta benim planım yine bir dashboard yapabilmek, biraz daha gelişmişini. Böyle bir örnek olabilir. Farklı örnekler olabilir. Dediğim gibi yavaş gideceğiz, sakin gideceğiz, öğrene öğrene gideceğiz ve bu işi çözeceğiz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.